Anadolu'dan gelmişmiş. Bizanslı mıyız biz? Şu sıfata bak hele. Ankaralıyız la biz.
Bu bardağı taşıran son damla oldu değil mi?
Yani? Yani abisi biz bu adamı bulacağız ve öldüreceğiz.
Geçen yaz klimayı çaldı şerefsizler. Herkes camiye namaza gelmiyor.
Yani biz çalmadık senin ayakkabını.
Klimayı?
Biz bu adamı ne yapacağız?
Banyoya götürelim. En ufak parçacıklara ayırana kadar keselim.
Senin içinde hakikaten bir cani var.
Ya teyzeoğlu sen de ne emmeye geliyorsun ne gömmeye geliyorsun.
Ben korkuyorum.
Vallahi bu sefer ben de korkuyorum.
Kusura bakmayın bu çekyatın bizim için manevi değeri çok büyük. Allah aşkına bir sus ya, çekyat yok.
Abi bu herifler ceset mi saklıyordu yani?
Ölüyü fazla yıkarsan ya osurur ya sıçar.
Böyle bir dayak şekli yok ya. Adam elini ateşe sokup yüzüme bastı ya.
Siz kimsiniz bebeğim?
Abiciğim biz performans sergileriz sadece abi. Çıkarız düğünlerde, organizasyonda şarkı türkü falan söyleriz abiciğim.
Söylemedim mi? Birazdan bir performans sergileyeceğiz de ona hazırlanıyoruz.
Bu cesedi gömün ya da biz size gömeceğiz.
Belki namaz kılmıyoruz, oruç tutmuyoruz, zekat vermiyoruz, hacca gitmiyoruz, alkol alıyoruz, zina yapıyoruz, ot iç. La bebe biz nasıl adamlarız la?